Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis Özel, sağlıklı yaşam koçu ve egzersiz uzmanıyım. Çok uzun zamandır kendi sahnemde geniş kitlelere hitap etmek istedim ve şimdi kendi sahnemde, kendi kanalımdayım. Her zaman amacım sağlıklı yaşam ve düzenli egzersizi öğrencilerimin hayatına bir şekilde katmak oldu. Şimdi ise senin için buradayım. Yaşam fonksiyonlarını devam ettirebilmen için nasıl su içmen, yemek yemen gerekiyorsa daha sağlıklı bir kas eklem kabiliyeti için ve en önemlisi mental sağlığın için tabii ki de spor yapman gerekiyor. Peki kanalımda neler mi olacak? Egzersiz, doğru teknikte egzersiz, bölgesel kas çalışmaları, her yaşa ve seviyeye uygun antrenmanlar ve daha birçok sürprizim bu kanalda olacak. Fakat sizden istediğim en önemli şey, herhangi bir antrenman yapmadan önce ya da benim antrenmanlarımdan önce varsa herhangi bir kronik rahatsızlığın, herhangi bir fiziksel rahatsızlığın her zaman doktoruna danışarak ve ondan onayı alarak egzersize başlaman gerekiyor. Çok fazla da uzatmadan az laf çok iş diyorum ve her antrenmana başlamadan önce yapacağın 10 dakikalık ısınma egzersizleriyle başlıyoruz. Öncelikle baş boyun bölgemizle yavaş yavaş ısınmaya başlıyoruz. 15 saniye başımızı sağa sola doğru bu şekilde bükeceğiz. 15 saniye ön arka yapacağız. Zaten kronometre işliyor olacak. Haydi başlıyoruz. Ellerini aşağıda serbest bırakabilirsin. Boynunu yavaş hareketlerle, nefesini kesinlikle tutmadan sağa sola hareket ettiriyorsun. Haydi bakalım. Ani hareketlerden her zaman kaçınmalısın ve şimdi yavaşça öne, arkaya. Yere bak, yukarı bak. Yere bak, yukarı bak. Haydi devam. Omuzlarını sıktığını görür gibiyim. Omuzlarını rahat bırakıyorsun ve bıraktıktan sonra sıra geldi omuz başlarına. Omuzlarınla geriye doğru daireler çizmeye başlayacaksın. 15 saniye, sonra 15 saniye öne doğru yapacağız. Haydi gel bakalım. Omuzlarını geriye doğru çek, kulaklarına doğru yaklaştır, arkaya doğru bastır. Bir kere de yandan gör beni. Çektim yukarı ve aşağıya. Çektim yukarı ve aşağıya. Haydi devam. Daireni çevir. Şimdi hop öne çevir. İyice eklemlerin ısınsın. Eklemler bizim her şeyimiz. Eklem sağlığımız her şeyden önemli. Onları iyice antrenmana hazır hale getiriyor olman gerekiyor. Isınmalar bizim için çok önemli. Ve yavaşça bıraktık. Şöyle bir salla kendini. Omuzlardan sonra bacakların arasını aç. Kollarını yana doğru aç. Şunu yapacağız. Önce bir hareketi görmeni istiyorum. Sağa sola uzanacaksın. Hazır ve gel bakalım.
Uzan, uzan. Dizlerini bükme. Sağ sola. İyice uzanmaya başla. Yanlar açılsın. Esnemeler bizim için çok önemli beyler bayanlar. Çünkü antrenmana hazır hale gelmeyen kaslarda sakatlıklar, zorlanmalar, hassasiyetler oluşacaktır. Haydi çok az kaldı. Uzan, iyice esne ve yavaşça bıraktıktan sonra kol dairelerine başlayacağım ama kol dairelerini yaparken şöyle küçük küçük koşalım diyorum ben. Nabzımızı biraz artırmaya başlayalım. 15 saniye geriye, 15 saniyede öne daire yapacağız. Hazır, haydi. Canlan, canlan, ısın ve başla. Haydi kollarla geriye. Küçük küçük koş. Baktın çok zorlanıyorsun. Tamam, bunu yap. Tamam. Eğer zorlanıyorsan, belinde, dizinde rahatsızlığın varsa süreyi kaçırmadan öne daireye devam et ve beni dinle. Yavaş yavaş böyle yürüyebilirsin. Ama fiziksel yeterliliğin gayet iyiyse bu şekilde minik minik koş. Haydi bakalım. Evet, yavaşça bırak. Şöyle bir nefesini düzenle. Hatta gel. Ve tekrar hop, nefes al ve nefes ver. Hareketini gösteriyorum. Diz çekeceksin. Diz çekeceksin. Bunu yapamıyorsan sadece yürü. Hazır. 30 saniye diz çekiyoruz. Kaldır kollarını yukarı. Canlı ve çek. Çek. Çok uzun yıllardır spor yapıyorsun. Bu sana çok basit geliyor. Sıçra. Sıçra. Eğer sıçramak istiyorsan sıçra. Evet. Biz normal hareketin haliyle devam edelim ve çek. Çek. Devam. Devam. Haydi 7, 6, 5, 4, 3, 2, bırak. Allah. Bir sonraki hareketi önce yandan görmeni istiyorum. Kollarını öne doğru uzatacaksın. Topuğunu kalçana çekeceksin. Yine isteyen burada sıçrayabilir. Kontrolsüz hareket etmiyorsun ama lütfen kollarını da hareket esnasında daima kullanıyor ol. Hazır. Haydi bakalım. Uzattım kolları. 3, 2, 1. Hop çek. Çek. Haydi topuklar kalçaya. Ne demiştik? İsteyen sıçrayabilir. Çok fazla teknik isim vererek, hareketlerin ismini vererek sizi böyle çok fazla karıştırmak istemiyorum. O yüzden teknik isim vermeden yavaş yavaş antrenmanlarımızı yapacağız. Haydi çek, çek. Kollarını kullan. 6, 5, 4, 3, 2, dinlen. Şöyle kollarını salla. Salla, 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 yorulmuş olmalısın ve bu benim en sevdiğim hareketlerden biri. Çünkü tüm kalp dolaşım sistemi çok iyi çalışacak. Hareket jumping jack. Bilenler muhakkak vardır. Sıçrayacaksın. Kolunu ve bacağını aynı anda aç. Aynı anda kapat. Bence tamamız. Hazır. Haydi hareket. 3, 2, 1, gel. Ve sıçra. Haydi bakalım. Sanıyorsunuz ki ben yorulmuyorum. Ben de yoruluyorum. Haydi canlan. Sıçra. Sıçra. Hadi bedenin daha da ısınmalı. İyice kan dolaşımın artmalı. Devam. Sıçra. Bir de yandan gör. Bir de buradan gör. Haydi. Sıçra. Sıçra. Az kaldı. Dayan. Dayan. Haydi. Ve bırak. Salla. Kollarını salla, omuzlarını salla, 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 salla. Evet. İnanılmaz derecede şu an yükseldim. Şu an çok çılgın antrenmanlar yapasım var. Ama ısınmaya devam ediyoruz. Birazcık esneyelim istiyorum. Aç bacaklarının arasını. Kollarını aç. Bendesin. Önce beni izle. Aktif streçler yapıyoruz. Dinamik streçler yapıyoruz. Beklemeler antrenmanın sonunda. Hazır. 3, 2, 1, gel. Hop, uzan. Burada benim kadar inemiyor olabilirsin. Önemli olan şey dizini bükmeden gidebildiğin yere kadar gitmen. Bu kadar mı gidiyorsun? Titriyor musun? Hiç önemli değil. Tamam? Gidebildiğin yere kadar git. Tabii konuşunca arada tıkanıyorum. Devam ve yavaşça bıraktım. Yine burada kalıyorsun. Yavaş bir şekilde ellerinle gidebildiğin yere kadar git. Uzan ama gerçekten uzan. Yukarıdan bir meyve almaya çalışıyorsun gibi. Tamam mı? Hazır. 3, 2, 1, gel. Ellerini yere koy. Dizini bükme, koyamaman önemli değil. Mesela gidemiyorsun. Buna da okeyiz. Bunu da yapabilirsin. Haydi bakalım. Yandan göstermek istiyorum. Sen devam et. Sen devam et. Hop. Yukarı. Sırtımı görüyorsunuz değil mi? Olabildiğince düz. Bak bunları istemiyorum. Tamam. Haydi bakalım. Zaten az kaldı. İyice esne. Haydi. Ve bıraktım. Okey. Bence ısındık. Antrenmana da hazır hale geldik. Şu anda çiçek gibiyiz ve çok güzel ısındık. İnanın şu an ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama çok terledim. Bundan sonraki antrenmanlar için, daha fazla içerik görmek için, daha fazla birlikte antrenman yapmak için kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.